Evet arkadaşlar, yaş problemleri test dört çözüme başlayalım. Bir babanın yaşı iki çocuğun yaşları toplamının on fazlası diyor arkadaşlar. Baba ve iki çocuktan bahsediyoruz. İki çocuğun bugünkü yaşlarının toplamına x dersek baba on fazlaymış. altı yıl önceden bahsediyorsa baba altı yıl önce x artı dörttür. Burada arkadaşlar iki çocuk olduğu için ikisi de altı altı küçüleceğinden yaşlar toplamı on iki küçülür. Babanın altı yıl önceki yaşı iki çocuğun yaşları toplamının üç katından altı eksik. O halde üç katından altı eksikmiş. Burada x'i bulduğumuzda yirmi üç olur. İşte bu yirmi üç bu iki çocuğun bugünkü yaşlar toplamı arkadaşlar. Diyor ki olduğuna göre küçük çocuğun bugünkü yaşı en fazla kaçtır? Yani yaşlar toplamı yirmi üç. Bunlar topladığımızda yirmi üç olacak. En küçüğü en fazla kaçtır? on bir on iki birbirine en yakın değer vererek on bir en fazla olduğunu buluruz arkadaşlar. İkinci soruda bugünkü yaşlar toplamı üç yüz kırk sekiz olan bir grup öğrencinin x yıl önceki yaş ortalaması yedidir. Buna göre gruptaki öğrenci sayısı en fazla kaçtır? Arkadaşlar öğrenci sayısı A olsun. Ortalama toplam bölü adettir. O halde üç yüz kırk sekiz ve A kişi var. Ama burada x yıl önceki yaş ortalamasını yedi vermiş. O halde arkadaşlar geriye geleceğiz. Her kişi x yıl önceye gelirse A kişi A X küçülür toplam. O halde içler dışlar çarpımı yaparsak üç yüz kırk sekiz A X yedi A'ya eşit olur. Ve arkadaşlar A parantezine aldığımızda x artı yedinin üç yüz kırk sekiz olduğunu görürsünüz. üç yüz kırk sekizin çarpanlarına bakacaksınız arkadaşlar. yirmi dokuz çarpı on iki olduğu görülecektir buradan. A yirmi dokuz, en fazla öğrenci yirmi dokuz tanedir diyeceğiz. Evet, üçüncü soruda bugünkü yaşları sekiz ve dokuz ile orantılı olan iki kardeşin diyor arkadaşlar. O zaman yaşlar sekiz K ve dokuz K'dır. dokuz yıl sonraki yaşları dokuz büyüyecektir. on bir bölü on iki. İçler dışlar çarpımı yaparak K'nın üç olduğunu buluruz. İşte bugünkü yaşlar toplamı sekiz K ve on dokuz K'yı topladığımızda on yedi K, K yerine üç yazdığımızda bize elli biri soruyor arkadaşlar. Ali ve Veli'nin yaşlarıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Ali ve Veli'nin doğum tarihleri toplam üç bin dokuz yüz altmış sekizdir. O halde arkadaşlar Ali'nin doğum tarihine X, Veli'nin doğum tarihine Y dersek X ile Y'nin toplamı üç bin dokuz yüz altmış sekizmiş. Ali kendi doğum tarihinden iki yıl sonra, Veli kendi doğum tarihinden iki yıl önce doğmuş olsalardı ikisinin de doğum tarihleri aynı olacaktı. Arkadaşlar burada doğum tarihleri soruluyor. O halde düz mantık. Şimdi Ali kendi doğum tarihi normalde X'ti. iki yıl sonra doğarsa doğum tarihi X artı iki olur. Veli'nin doğum tarihi Y'ydi. iki yıl önce doğarsa normal doğum tarihi X eksi Y eksi iki olur.
O halde arkadaşlar x eksi y ifadesine bakarsak x eksi y ifadesi eksi dört olur. Taraf tarafa topladığımızda üç bin dokuz yüz altmış dört x buradan arkadaşlar bin dokuz yüz seksen iki gelir. O halde x Ali'nin doğum yılıdır. iki bin on sekiz yılında Ali kaç yaşındadır diye baktığımızda otuz altı gelir arkadaşlar. Şimdi bu soruda ayrıntı olan şudur. Doğum e, yılını iki yıl sonraya götürdük. Soruda yaşıyla ilgili sormuş olsaydı, yani şu ikinci paragraf dediğimiz kısımda Ali kendi doğum tarihinin iki yıl sonra doğmuş olsaydı ifadesinde yaşını sorsaydı, normalde yılınızı büyüttüğünüz zaman yaşınız küçülürdü. Eğer burada verilen x yaş olmuş olsaydı, yaşı üzerinden yorumlanmış olsaydı, o halde x artı iki demeyecektik. iki yıl sonra doğarsan yaşın iki yıl küçülür. Eğer iki yıl önce doğarsan da yaşın iki yıl büyür. Bu sefer de y artı ikiyi kullanacaktık. Y eksi ikiyi değil. Burada soru yaş üzerinden gitmemiş, doğum tarihi üzerinden gittiği için düz mantık çözdük arkadaşlar. Eğer yaş üzerinden soru sorulmuş olsaydı problemde, o zaman zıtlık söz konusuydu. iki yıl sonraki yaşı x eksi iki olurdu doğmuş olsaydı dediği için. iki yıl önce doğmuş olsaydı yaşı da arkadaşlar y artı iki olacaktı. Evet, beşinci soruda arkadaşlar çok orijinal bir soru. Ahmet, Buse, Can ve Deniz'in yaşlarıyla ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Ahmet yaşça Can'dan büyük, Deniz'den küçüktür. O halde Ahmet arkadaşlar Deniz'den küçük ve Can'dan büyükmüş. Geçelim ikinci ifadeye. Can'ın iki yıl sonraki yaşı, iki yıl sonra Can iki büyüyecektir, Deniz'e eşitmiş arkadaşlar. O halde şu eşitsizlikte D gördüğümüz yere C artı iki yazarsak A dediğimiz ifade C ile C artı ikinin arasında olduğu için A aslında C artı bir demektir. Buse Ahmet'ten dört yaş küçüktür arkadaşlar. B ifadesi de A'dan dört küçüktür. O halde B dediğimiz ifade arkadaşlar A eksi dört ise bu A'yı getirip yerine yazarsak C artı bir yazdığımız zaman B'nin de C eksi üç olduğunu görürüz. Şimdi dört kişinin bugünkü yaş ortalaması otuz beş olarak verilmiş. O halde ortalama dediğimiz ifade toplam bölü adet olduğundan dolayı bu dört kişinin toplamı A artı B artı C toplam D bu şekilde yüz kırkı verecek arkadaşlar. A dediğimiz ifadeyi C artı bir bulmuştuk. Buraya C artı bir yazalım. B dediğimiz ifadeyi ise arkadaşlar C eksi üç bulmuştuk. C dediğimiz kendisi C'ydi ve D bize C artı iki olarak verilmişti.
Burada arkadaşlar denklemi çözdüğümüzde C'yi otuz beş buluruz. Bize sorulan Ahmet'in bugünkü yaşı. Ahmet dediğimiz kişi C artı bir yaşında olduğundan dolayı otuz beş artı birden otuz altı yaşındadır deriz. Selçuk ile Aslı'nın şimdiki yaşlar toplamı elli üçtür. Selçuk Aslı'nın şimdiki yaşındayken Aslı dört yaşında olduğuna göre Selçuk'un şimdiki yaşı nedir demiş. Arkadaşlar bir Selçuk bir de Aslı. Bakalım X ve Y yaşında olsun. Şimdiki yaşlar toplamı bunların elli üçmüş. Selçuk Aslı'nın şimdiki yaşındayken yani Y yaşındayken aradaki yaş farkı Y eksi X ise buradaki yaş farkı da Y eksi X olacağından ötürü Aslı'nın iki Y eksi X yaşında olması gerekiyor ki çıkardığımız zaman Y'yi Y eksi X kalsın. Dolayısıyla arkadaşlar Selçuk Aslı'nın şimdiki yaşındayken kısmına kadarlık olacak yaşları yazdık. Aslı bu durumda ne oluyormuş? dört yaşında. Yani iki y eksi x dediğimiz ifade dört oluyormuş. Taraf tarafa topladığımız zaman üç y'nin elli yedi olduğunu, y'nin on dokuz olduğunu görürüz. Y on dokuz iken x de arkadaşlar ne geliyor? otuz dört geliyor. O halde Selçuk otuz dört yaşındadır diyeceğiz. Evet, yedinci soruda Kerem ile Aslı ve Şirin'in bugünkü yaşları toplamı doksan ikidir. Kerem Aslı'nın bugünkü yaşına geldiğinde Şirin'in yaşı Aslı'nın yaşının iki katı olacaktır. Şimdi Kerem var, Aslı var ve Şirin var arkadaşlar. Yaşlarına X, Y, Z diyelim. Ve toplamları bunların doksan ikiymiş. X artı Y artı Z eşittir doksan iki yazalım. Şimdi Kerem Aslı'nın bugünkü yaşına geldiğinde, yani Kerem Y yaşına geldiğinde aradaki yaş farkı Y eksi X olacaksa Aslı'nın iki Y eksi X yaşında olacağını, Şirin'in de Z artı Y eksi X olacağını anlarız. Çünkü çıkardığımız zaman her birini aşağıdan yukarıya Y eksi X ancak bu şekilde buluruz. Şimdi Şirin'in yaşı Aslı'nın iki katı olacaktı. Şirin'in yaşı Z artı Y eksi X'tir. Aslı'nın yaşının iki katı olacaksa iki Y eksi X olacaktır. Burada düzenlememizi yapmamız lazım arkadaşlar. dört y eksi iki x'ten burada Z artı x'in üç y geldiğini görürüz. Şimdi Z, X ile Z'nin toplamı üç y'ymiş. X ile Z'nin toplamı üç y ise bir y de burada var. Dolayısıyla dört y'si doksan iki. Y buradan yirmi üç. Bize Aslı bugün kaç yaşındadır diyor. Aslı dediğimiz kişi Y yaşında olduğu için cevabımız yirmi üç olacak. Evet, Ayşe, Buse ve Ceyda adlı üç arkadaşın yaşları ile ilgili şunlar bilinmektedir. Ayşe, Buse ve Ceyda'dan bahsediyoruz arkadaşlar. A yaşında, B yaşında, C yaşında olsun. Bunların yaşlar toplamı kırk beşmiş. A artı B artı C'ye kırk beş diyoruz. Ayşe, Buse'nin şimdiki yaşındayken, yani Ayşe B yaşındayken aradaki yaş farkı B eksi A'dır. Buse iki B eksi A, Ceyda C artı B eksi A yaşında olur sırasıyla yazarsak. Şimdi bu durumdayken Buse beş yaşındaymış. Buse dediğimiz kişi iki B eksi A olduğu için iki B eksi A'ya beş diyeceğiz. Şimdi gelelim bir diğer öncüle. Ceyda Betül'ün şimdiki yaşına geldiğinde olay tekrardan arkadaşlar bakın. Ayşe, Buse, Ceyda neydi? A yaşında, B yaşında, C yaşındaydı. Ceyda Betül'ün şimdiki yaşına geldiğinde Ceyda aslında burada Buse arkadaşlar. Betül derken Buse. Ceyda Buse'nin şimdiki yaşına geldiğinde B yaşına geldiğinde B eksi C aradaki fark. O zaman burası da iki B eksi C'dir. Burası da A artı B eksi C'dir. Aşağıdan yukarı çıkardığımızda B eksi C oluyor. Şimdi Ayşe yirmi üç yaşında olacaktı diyor. Burada da arkadaşlar Ayşe'den kastımız kimdir? A artı B eksi C'mizin yirmi üç olacağındandır. Şimdi birinci denklemle üçüncü denklemi taraf tarafa topladığımız zaman C'lerin gittiğini görüyoruz. O halde iki tane A artı B'nin altmış sekiz olduğu, A artı B'nin otuz dört olduğunu görürüz. Ortadaki denklem iki B eksi A ile birlikte çözüm yaparsak arkadaşlar üç B'yi otuz dokuz, B'yi on üç. O halde Buse dediğimiz kişinin yaşı on üçtür diyeceğiz. Evet, dokuzuncu soruda bir kurstaki otuz kursiyerlerle ilgili şunlar bilinmektedir. Kursiyerlerin bir kısmı on sekiz, bir kısmı yirmi yaşındadır. Şimdi on sekiz yaşında olanlar var, yirmi yaşında olanlar var. Küçük yaşta olanlar büyük yaşta olanların yaşına geldiğinde, yani on sekizlikler yirmi yaşına gelirse iki yaş büyür. O zaman bunlar da iki yaş büyüyecek, yirmi iki yaşında olurlar. Tüm kursiyerlerin yaşları toplamı. Arkadaşlar burada x kişi varsa toplamda otuz kursiyer vardı. otuz eksi x kişi vardır. O halde yirmi kişi x ile çarpınca yirmiliklerin yaşlar toplamı gelir. yirmi iki çarpı otuz eksi x arkadaşlar. Burada dokuz yüz on değil, burada bir basım hatası olmuş arkadaşlar. Bunu altı yüz elli olarak değerlendireceğiz. O halde burada denklemi çözdüğümüzde x'i beş bulacağız. Yani burada on sekiz yaşında olanlar kaç kişiliktir? Baktığımızda x kişiliktir. Yani neydi? Cevabımız beştir diyeceğiz.
Evet, son soru. Arda doğduğunda halası otuz yaşında idi. Şimdi bakalım bir Arda ve halasını kıyaslayalım. O halde arkadaşlar Arda doğduğunda sıfır yaşındadır. Halası otuz yaşındadır. Bugünkü yaşı x olsun Arda'nın. X yaş büyürse halası da x yaş büyüyecektir. Şimdi Arda bugünkü yaşın üç katına gelirse, yani üç x yaşına gelirse ne kadarlık büyüme var? iki x'lik büyüme var. O halde halası da iki x büyüdüğünde üç x artı otuz yaşında olacaktır. üç katına geldiğinde halasının yaşı Arda'nın yaşının üç katından altı eksik. Halası üç x artı otuz. Arda'nın yaşı üç x, üç katından altı eksik olacaktır arkadaşlar. Burada x'i çözdüğümüz zaman altı olarak bulacağız. Arda şimdi kaç yaşındadır? Şimdiki yaşına x demiştik zaten. O halde altı yaşındadır diyeceğiz arkadaşlar.